Herkese selam, ben Emir. Bugün sizlere Kristof Kolomb ve yerlilerin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Kristof Kolomb, coğrafi keşiflere başlatan ve Amerika'nın kolonizasyonunun yolunu açan Cenevizli kaptan ve kaşiftir. Coğrafya, astronomi ve tarih ile ilgili birçok kitap okuyarak kendisini bu alanlarda geliştiren Kolomb, baharat ticaretinden kar elde etmek amacıyla Doğu Hint adalarına batı üzerinden gidilebilecek bir plan hazırladı. Birden fazla krallık ile bu yolculuğa finansör olmaları için görüşmeler yürüttü ve bu görüşmelerin sonucunda Kastilya hükümdarı birinci Isabella bu yolculuğu finanse etmeyi kabul etti. Kolomb, Ağustos bin dört yüz doksan ikide Kastilya'dan üç gemiyle ayrıldı ve aylar süren yolculuktan sonra on iki Ekim'de San Salvador adasına ulaşınca yolculuğu sona erdi. O an için henüz keşfinin değerini anlamamıştı. Amerika kıtasına ulaşmış olmasına rağmen kendisini hala Doğu Hint adalarında zannediyordu. Bundan dolayı da orada hayat süren yerlilere İngilizce'de Indian olarak geçen Hintli tabirini kullanıyordu. Günümüzde Amerika yerlileri olan Kızılderililer hala Indian yani Hintli olarak anılmakta. Kolomb, Amerika topraklarına ulaşmış olmasına rağmen Doğu Hint adalarını geçiş sağlayacak bir rota bulamadı. Ancak umudunu kaybetmeden bin dört yüz doksan üç, bin dört yüz doksan sekiz ve bin beş yüz iki yıllarında üç kez daha denemeye kalkıştı fakat bu denemelerde de başarılı olamadı. Son seferine dokuz Mayıs bin beş yüz ikide İspanya'nın Cadiz limanından çıkan Kolomb, yüz kırk yedi denizci ve Capitana isimli gemisiyle zorlu bir yolculuğa başladı. Bu yolculukta çeşitli problemlerle karşılaştılar. Gerek fırtınalar, gerek korsanlarla mücadeleler ve daha nicesi. En sonunda gemileri bin beş yüz üç yılının Haziran ayında Jamaika'da karaya oturdu ve orada yaklaşık bir yıl mahsur kaldılar. O sırada Jamaika'da hayat süren yerel halk, Kolomb ve mürettebatına karşı gerek yiyecek, gerek konaklama konusunda oldukça yardımcı oldular. Başlarda güzel giden bu ilişki, ilerleyen safhalarda Kolomb'un mürettebatının yerel halka kötü davranmasıyla kötü bir hal aldı. Hal böyle olunca da yerel halk Kolomb'un mürettebatına olan yardımını kesti. İşte tam bu anda hikayemize yeni bir karakter giriş yapıyor. on beşinci yüzyılda yaşamış Alman matematikçi ve astronom Johannes Müller von Königsberg, bin dört yüz yetmiş beş ile bin beş yüz altı yılları arasında gökyüzünde yaşanacak olayları anlatan bir almanak yayımladı. Denizcilerin bir rehber olarak kullandığı bu almanak Kristof Kolomb'un elinde de vardı ve Kolomb bu almanağı incelediğinde dört Mart bin beş yüz dört tarihinde tüm dünyada görülebilecek bir ay tutulmasının gerçekleşeceğini öğrendi.
Bunun üzerine Kolomb, ay tutulmasının gerçekleşeceği tarihten üç gün önce yerel halkın şefi ile görüştü. Bu görüşmede Kolomb, şefe kendilerine olan yardımı kestiklerinden ötürü Tanrı'nın onlara çok kızdığını ve bundan dolayı üç gün sonra ayı yok edeceğini ve ayın kızıl bir renge bürüneceğini söyledi. Bu konuşmadan tam üç gün sonra gerçekten de ay kızıl bir renge bürünmüştü. Oranın yerel halkı bunun üzerine dehşete kapılarak korku ile Kolomb'un gemisine doğru koşmaya başladılar. Kolomb'a Tanrı ile konuşmasını ve eğer Tanrı kendilerini affederse her türlü yardımı yapacaklarını söylediler. Bunun üzerine Kolomb, ay tutulmasının bitişinden birkaç dakika önce ortaya çıkarak yerel halka Tanrı'nın onları affettiğini ve ayı eski haline döndüreceğini söyledi. Gerçekten de birkaç dakika sonra ay eski haline döndü. Bunun üzerine yerel halka bir sevinç havası hakim oldu ve Kolomb'un orada kaldığı süre boyunca Kolomb ve mürettebatının istediği her şeyi yaptılar. Kolomb, bin beş yüz dört yılında yaşanan bu ay tutulmasını kendi çıkarı için kullanmıştı. Tutulma sona erdiğinde Tanrı tarafından affedildiğini sanan yerel halk hayatlarına mutlu bir şekilde devam ederken evrenin işleyişinin bilincinde olan Kolomb ise defterine şu notu düştü. Cehalet her zaman köleliği beraberinde getirir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.